Rüya ağacı başlıyor. Efe ve Elif'le düşler açılıyor.
Efe ve Elif'le düşler açılıyor. Başlıyor.
Gökyüzü kararmış, evin içinde sessiz bir huzur vardı. 10 yaşındaki Efe ve 4 yaşındaki küçük kız kardeşi Elif yataklarına uzanmışlardı. Oysa bu sıradan bir gece değildi. Efe'nin başını koyduğu yastık sihirli ipliklerle dokunmuştu. Her gece ona rüya ağacına giden yolu fısıldıyordu. Elif gözlerini kapattığında hemen derin bir uykuya daldı. Ama Efe tıpkı her gece olduğu gibi uykuyla uyanıklık arasındaki o ince çizgide kalıyordu. Ve işte başlıyordu. Efe kendini birden gökyüzüne uzanan devasa, yaprakları pırıl pırıl parlayan bir ağacın altında buldu. Burası rüya ağacıydı. Küçük Elif de abisinin peşinden bir kelebek gibi süzülerek gelmişti. Elif için rüyalar tıpkı gerçek hayat gibiydi. Merak dolu ve capcanlı. Rüya ağacının gölgesinde her hayvanın kalbi dile gelirdi. Efe bu dünyada hayvanların dilini anlayan tek insandı ve bugün yeni bir macera onları bekliyordu.